İsmail abi HS'ye de silahını alayım. Sağ ol abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya of.
Spike A'da düştü.
Evet.
<laughs> Sova ok.
Tam ben diyecektim.
Ultin var kanka, kullan.
Bir düşman kaldı.
Nasıl ama yılan değil mi?
Çok iyisin
Harikasın kanka.
Tek tabanca.
Oğlum bu adam nasıl kilo alıyor? Mucize anasını satayım.
Harbi lan bu ayıp seyirci. Kill almayı bırak, klavyeye basmışsın ya mucize.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Tolga kanka.
Ağla.
Ya orospu çocukları ya. Bir AFK kalalım dedik, hemen vurdu. Bu siktimin bilgisayarı kendi kendine mallaşıyor.
Tolga bu el al bıç. Aynen.
Ne yapıyorsun İso? Ulan kesin arkam gelecek. Neyse.
Biri indi.
Abi oyuncusun.
Alırsın, bunlar mal amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Baban.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Lan!
Tek tabanca.
<laughs> Aptal Ömer.
Pembe. Gücünüzü toplayın. Bir
Çok geç.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sağda Sky.